Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere istiridye mantarından ne kadar para kazanabileceğinizi ve bu işe ne kadar para yatırmanız gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle giderlerimizden bahsedeyim ben size. Giderlerimiz beyaz mantar gibi çok fazla giderimiz yok bunda. Kompostumuzu söylüyoruz ya da kendimiz yapıyoruz. İlk başta bunu anlatayım. Kompostu almak istediğimizde şu anki Nisan 2022'de kompostun kilo fiyatı 1.80. Yani odalarımız dediğim gibi 10 tonluktu. 10 ton bir odayı kompostla doldurmanın maliyeti yaklaşık 18.000 lira. Bu kompostu hazır aldığımızı farz edersek tabii ki. Bunu kendimiz yaptığımız zaman bu fiyatlar çok daha fazla düşüyor. Ben kompost kesinlikle yapmıyorum. Kompost yapmamanın iki tane faydası var. Bir, yorulmuyorsunuz. <laughs> Hazır geliyor. İkinci olarak da bir firmadan aldığınız zaman kompost kötü çıkarsa bunun yüksek miktarını karşılamaya çalışıyor firmalar. Eğer hata onlardaysa. Kendiniz yaptıysanız bütün paranız çöpe gider. Onu söyleyeyim. Evet, kompost maliyetini söyledik. Bu kompostumuz dediğim gibi 18.000 lira. Onun dışında o kompostun bizim oraya gelme süreci var bir de. Bu tabii illere göre değişiklik gösterebilir. Ben İzmir için, kendi tesisim için söylüyorum. Yaklaşık 2500 lira gibi bir nakliye masrafı var bunun. Ayrıca bunları indirmek için yaklaşık 3 kişi yeterli oluyor. Fakat bu söylediğim ranza sistemi burada devreye giriyor. Eğer bu şekilde yatay olarak koyacaksanız ranzalara tabii ki 3 kişi çok rahat bunu yapabiliyor. Ranzaların üzerine bu şekilde yaptığımızda tabii ki tık tık koyarak bunları çok rahat bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Askı sisteminde çok daha uğraşı var bu işin. Üstlerini bağlamamız gerekiyor, yaslamamız gerekiyor vesaire. Onun için biraz daha fazla kişiye ihtiyacımız olabilir. Nakliye masrafı dediğim gibi 2500 liraya benim buraya geliyor. Ayrıca işçilik masrafı olarak dersek 3 kişi çalıştırıyorum ben buraya yerleştirmek için. Bunların yevmiyesi 200 lira, 600 lira gibi bir işçilik masrafım oluyor. Evet, istiridye mantarımıza tabii ki bu kadar ekipman koyduk. Bunları çalıştırmak için elektrik harcıyoruz. Bu elektrik de yaklaşık olarak aylık 2000-2500 lira arasında değişkenlik gösterebiliyor. Tabii bunu ortalama olarak veriyorum ben. Aylara göre çok fazla değişkenlik gösteriyor bu iş. Bazı ay 1000 lira harcıyoruz, bazen 3000 lira harcıyoruz. Yani bu aylık olarak değişken bir şey. O yüzden ortalama olarak 2000 lira diyebilirim ben size aylık gideriniz.
Ayrıca nemlendirme sisteminde kullandığımız su gideri var. Fakat ben artezyen kullandığım için su giderim olmuyor. Bu elektriğe biraz yansıyor bende. Siz de eğer artezyen kullanmıyorsanız su giderini de eklemeniz gerekiyor bütçeye. Beyaz mantarda çok fazla işçilik giderimiz vardı. Fakat istiridye mantarında o kadar fazla bir iş gücü gerektirmiyor. Yaklaşık 2 kişi bu odayı 2-3 saat içerisinde toplayabiliyor. O yüzden işçiliğe çok fazla para harcamıyoruz burada. Evet arkadaşlar, üretimde giderlerimiz bu şekildeydi. Şimdi gelelim gelirlerimize. Para kazanmaya başlayalım. Şimdi odamızı doldururken dediğim gibi 10 ton kompost koyduk. Verimlerden bahsederken bu tonaj üzerinden gidiyoruz. Bizim ortalama bir odadan beklediğimiz verim %25. Bu her ekimde farklılık gösterir. Bazen %15, bazen %30. Yani bunların ortalaması olarak %25 tutturuyorsak bu bizim için gayet iyi bir verim demektir. Bu verimden kastettiğimde 10 ton kompostun %25'i 2,5 ton mantar yapar. Bu 2,5 ton mantarı şu anki piyasa değeri Nisan 2022 itibariyle yaklaşık 20-25 lira arasında değişiyor istiridye mantarının. Ben 20 lira olarak hesaplayacağım. 2,5 ton mantar 20 liradan 50 bin lira para yapar. Bu 50 bin liranın içerisinde tabii ki kasalarımız istiridye mantarında 5'er kilo olarak ayarlanıyor. Beyaz mantarda bu 9 kiloydu. 5'er kilo olarak hesaplanıyor ve kasa bedeli her bir kasa için 5 TL olarak bütçe ayırmanız gerekiyor. Söylediğim fiyatlara bunlar dahil değil tabii ki. Yani toparlayacak olursak yaklaşık 50 bin lira gibi bir para gelirken 25 bin lira gibi bir giderimiz oluyor. Yani beyaz mantarda da istiridye mantarında da aslında içeriye koyduğumuz kadar bize kar kalması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bugün sizlere mantar işinden ne kadar para kazanabileceğinizi en azından kafanızda bir şeyler canlanması açısından anlatmaya çalıştım. Bu tabii ki bu işler sizin azminize, bakımınıza göre değişecek şeyler. Ama dediğim gibi işler her zaman yolunda gitmeyebilir. O yüzden bütçenizi ona göre ayarlamanızı tavsiye ediyorum kesinlikle. Son olarak kanalıma abone olup beni takip etmeyi lütfen unutmayalım. Ayrıca Seçkin Mantar Instagram adresim. Oradan bana sorularınız olursa yazabilirsiniz ya da videonun altına yorum yaparak sorularınızı sorabilirsiniz. Bunlara en kısa sürede dönüş yapmaya çalışacağım. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.